Arkadaşlar merhaba. iki bin yedi sözel mantık soruları yetmiş dört ve yetmiş beşinci soruları aşağıdaki bilgilere göre cevaplayınız. Aşağıdaki şekilde üç lamba ve her bir lambanın düğmesine her basılışta sırasıyla hangi renkte ışık verdiği gösterilmiştir. Düğmelere basıldıkça lambaların verdiği ışığın rengi birinci, ikinci ve üçüncü basıştaki sırayla tekrarlanmakta. Şimdi birinci lambaya ilk bastığımızda sarı, ikincisinde kırmızı, üçüncüsünde mavi rengi veriyormuş. İkinci lambaya ilk bastığımızda kırmızı, iki mavi, üç sarı. Üçüncü lambaya birinci kez bastığımızda mavi, ikincisinde sarı, üçüncüsünde kırmızıyı verirmiş. yetmiş dördüncü soruda diyor ki lambalar sönük durumdayken, sönük durumdayken hepsinin kırmızı renkte ışık verebilmesi için her birinin düğmesine en az kaç kez basılmalıdır? Şuradan çözmeye başlayalım. Hepsi sönük durumdayken hepsinin kırmızı renk verebilmesi için birinci lambanın kırmızı renk verebilmesi için kaç kere basmamız lazım? Bakın birincide bastık sarı verdi. İkincide bastık kırmızı verdi. O zaman birinci lambaya iki kere basmamız gerekiyor. İkinci lambaya kaç kere basarsak kırmızı verir? İlk basışta başı, basmada kırmızı veriyor mu? Veriyor. O zaman bir kere basmamız yeterlidir. Üçüncünün kırmızı verebilmesi için birincide maviyi verdi. İkincide sarıyı verdi. Üçüncüde neyi verdi? Kırmızıyı verdi. O zaman iki, bir, üç. Basit bir soru. Kalemle yazılmadığı için her seferinde silmek durumdayım. O zaman cevap hangisi oluyor arkadaşlar? Adana. iki, bir, üç. Eğer sorular elinizde varsa bakabilirsiniz. Cevabı Adana. Ee, hepsi sönük durumdayken birinci lambaya iki, ikinci lambaya bir, üçüncü lambaya ise üç kere bastığımızda kırmızı ışığı verebiliyormuş. yetmiş beşe bakalım. Bu sorunun diğerine. Lambalar sönük durumdayken, lambalar sönük durumdayken birinci lambanın düğmesine altı, ikinci lambanın düğmesine yedi, üçüncü lambanın düğmesine de sekiz kez basıldığında hangi renklerde ışık verebilir? Şimdi gelelim buraya. Sorudan ben bir daha bakayım. Adam diyor ki bize lambalar sönük durumdayken birinci lambanın düğmesine altı kere bastı. İkinci lambanın düğmesine yedi kere bastı. Üçüncü lambanın düğmesine de sekiz kere bastı. Bak şimdi birincide sarıyı verdi. altı demiş değil mi bize? Birinci lamba için altı. Birincide sarıyı verdi. İkincide kırmızı. Üçüncüde maviyi verdi. üç. Bir daha başa döndük mü? Bak üç. dörtte bir daha sarıyı verdi. beşte kırmızıyı verdi. altıda maviyi verdi mi? Bir daha başa döndük ya. O zaman burası mavi. <clears throat> İkinci lambaya yedi kere basacağız. birde kırmızı, ikide mavi, üçte sarı. dörtte kırmızı, beşte mavi, altıda sarı, yedide kırmızı. Çünkü bir daha başa dönmek zorundayız. Her bir daha sıfırlandığında bir daha başa dönüyor lambalar. O zaman burası kırmızı.
Üçe ne demiş? Üçüncü lambaya da demiş ki sekiz kere basıldığında bir mavi, iki sarı, üç kırmızı, dört mavi, beş sarı, altı kırmızı, yedi mavi, sekiz sarı. O zaman burasının da ne olması gerekiyor? Sarı. Anladınız. Basit bir soru. Zorlayıcı soru değil. Mavi, kırmızı, sarı. Şıklara bir gidelim. Var mı şıklarda? Bakalım. <clears throat> Mavi, kırmızı, sarı. O zaman cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak. Birinci lamba mavi, ikincisi kırmızı, üçüncüsü sarı. Yani bunu altı kez, buna yedi kez, buna da sekiz kez bastığımızda renkler bu şekilde olacak. Gelelim diğer soruya. Burada ne diyor? Aşağıdaki şekilde <clears throat> bir il merkezini, il merkezi herhalde şu ortası, K, L, M, N, P köylerine bağlayan ve köylerle, köylerle aynı adı alan yollar gösterilmiştir. Bu yollarla ilgili şunlar bilinmektedir. K, L, M, N, P yolları var. Şu ortada bir köy var. Bu yollardan iki tanesi topraktır. Tamam. Bu yollardan iki tanesi topraksa iki toprak yol. Tamam. Bu yollardan üç tanesi virajlıdır. Bu yollardan üç tanesi virajlıysa toplamda kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş tane yolumuz var mı? O zaman üç virajlıysa geriye iki tanesi virajsız kalmaz mı? Kalır. iki topraksa o zaman üç tanesi ne yoldur diyelim? Asfalt yoldur. Bakın burada yazıyor. üç tanesi de asfalt yoldur. Bu kadar basit. Şurayı sileyim. Bir sorulara bakalım. Sorularda ne demiş? Bu bilgilere göre hangi yolun her iki özelliği de virajlı virajsız, asfalt toprak olduğu kesin olarak bilinmektedir. Birincisi bu. yetmiş yedide de diyor ki K yolunun asfalt olduğu biliniyorsa bu yollarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi bunları bir yazalım. Arkadaşlar burayı yazdıktan sonra daha aşağı inmeyeceğim. Sorulara buradan bakacağım. Çünkü indiğimizde bir daha silmek zorundayız. O yüzden burada yazacağım. Ee, kusura bakmayın. Bu yollardan iki tanesi topraktır. Üç tanesi virajdır. İki tane topraksa üç tane asfalttır. Burası böyle. Üç tanesi virajlıysa iki tanesi o zaman virajsız yol değil midir? Evet, iki tanesi virajsız yoldur. Burası kesin. M P yolları asfalttır. Buraya yazayım. Buraya yazayım. M'ye diye, daha doğrusu şöyle. Asfalt. Bir diğer asfalt yol hangisi? P. P de asfalt. P yoluna da asfalt demiş. Burası gitti. K N yolları virajlıdır. K'ya virajlı demiş. Virajlı. Bir de N virajlıdır.
Tamam. O zaman geriye ne kaldı? Hangi yollarımız kaldı? L yoluna daha şu an bir şey yazamadık. Burayı da attık. Önce yetmiş yedinci soruya bakacağım. Adam diyor ki bize K yolu asfaltsa, K yolu asfaltsa yetmiş yedinci soru. İfadelerden hangisi doğrudur? Şimdi üç tane asfalt değil miydi? O zaman iki tanesi topraktır değil mi? üç asfalt. E K da asfalt. E P de asfalt. Hmm, başka M asfalt. Asfaltları bulduk mu? Doğru. O zaman geriye ne kaldı? Toprak yollar kaldı mı? Bu da toprak. Bu da toprak. N ve L'ler toprak kaldı değil mi? Çünkü K asfalt, P asfalt, M asfalt. Zaten soruda bize onu söylüyor. K'nın asfalt olduğunu söylüyorsa geriye L N kaldı mı? O zaman bunlar da toprak yollardır. yetmiş yedinci sorunun cevabı Edirne. Direkt orada söylüyor. N yolu topraktır demiş. Toprak olan yollardan biri N'dir. Bir diğeri ise L'dir değil mi? Cevabı Edirne. Burası basit. Burası basit. Burayı sildim. Bir bakalım yetmiş yedinci soruya. Dediğim gibi N yolu topraktır. Doğru bilgi. Şimdi gelelim bir diğerine, son sorusuna. <clears throat> Bu bilgilere göre <clears throat> hangi yolun her iki özelliği de, yani virajlı mı virajsız mı, asfalt mı toprak olduğu kesin olarak bilinmektedir diye bir bilgi var. Bunu da hemen yerleştirelim. Şimdi bu yollarla ilgili şunlar bilinmekteydi. Ne dedi bize adam? M P yolları asfalttır. Asıl gizli olan bütün yollar, e, gizli bilgi buradadır. Buradan çıkaracağız. Çünkü L'ye bir şey yazmamıştık dikkat ederseniz. Bakın M P yolları asfalttır. Şimdi hepsinin iki tane seçeneği var ya arkadaşlar. Asfalt virajlı gibi veya toprak virajsız. M yoluna asfalt demiş bir kere. P yolu da asfalt. Yazalım böyle. P yolu da asfalt. Burası tamam. K N yolları virajlıdır. K virajlı. Bir diğer N yolu da virajlı. Tamam. Burasını bu kadar yazdık. Şimdi iki tanesi toprak, üç asfalttı. üç tanesi virajlı, iki tane virajsız olmak zorunda. Çok güzel. Şimdi kilit nokta burası. Toprak yollardan, toprak olan yollardan en az bir tanesi virajlı değildir. Beyin yakan bir cümle olabilir. Toprak olan yollardan en az bir tanesi virajlı değildir. Bak şimdi burada gizli. K virajlı mı? Virajlı. N virajlı mı? Virajsız. Çok güzel.
Toprak olan yollardan en az bir tanesinin de virajlı değildir. Virajlı değilse o zaman nedir? Virajsız yoldur değil mi? Bakın burası asfalt, burası asfalt, burası virajlı, burası virajlı. O zaman ben L'ye ne yazmak zorundayım? Virajsız. Eğer yetmiş yedinci sorudan hareketle gidersek biz zaten buraya toprak olan yollardan e, toprak yol olup olmadığını yazmıştık zaten. L yolunun virajsız olması gerekiyor. Çünkü toprak yollardan burası asfalt, burası asfalt, burası toprak. Bir de buranın virajsız olması gerekiyor. Çünkü iki virajlı e, yazılmış zaten. Burası da virajsız bir yol olacak arkadaşlar. Hangisinin durumu o zaman nettir? Şıklarda hangisi verilmiş? yetmiş yedi, yetmiş altıda K değil, M, N, P. L yolu virajsız ve toprak bir yoldur. Cevabı L, yani Bursa arkadaşlar. Yani dediğim gibi kilit nokta tamamen burada. Geldik bir diğer sözel mantık kısmına. yetmiş sekiz ve sekseninci soruları da bu paragrafa göre çözeceğiz. Ne diyor? Yine şuraya, şu alt tarafa arkadaşlar bir tablo çizeceğim. Silmeyeceğim. Elimdeki kağıda göre çözeceğim. Çünkü e, aşağı gidince dediğim gibi so, e, tablo silindiği için buradan yapacağım. Aksu Bilgin, Ceyhan, Deniz, Eren, Fırat aileleri bir nikah salonuna aynı haftanın farklı günleri için e, kiralamışlardır. Salonun kiralanma koşulları ve kiralayanlarla ilgili şunlar bilinmektedir. Tamam, şunlar elimizde kalsın. O zaman tablomu burada çizeyim ben. Adam ne diyor? Pazartesi günleri, pazartesi günleri salonda nikah töreni yapılmamakta. O zaman biz hangi günden başlayacağız? Salı. altı günümüz var elimizde. Zaten toplamda altı kişi vardı. Çarşamba, şöyle biraz kısaltılmış yazayım. Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. Burası tamam. Salonda bir gün içinde saat on ikide ve saat yirmide olmak üzere iki tören yapılmakta. O zaman tablo netleşti. Hangi saatlerde yapıldığı, günlerde yapıldı. Şuraya saat on iki sıfır sıfır, buraya da yirmi sıfır sıfır. Çünkü günün sadece iki saatinde yapılıyormuş. Günler belli. <clears throat> on ikide ve yirmide yapılıyor. Burası da tamam. Burası net bir bilgi. Salonu kiralayan bu ailelerden ikisinin nikah töreni saat on ikide. Aileleri ben yazayım arkadaşlar. Aksu ailesi var. Bilgin ailesi, Ceyhan ailesi, Deniz, Eren, bir de Fırat ailesi var. Toplamda altı aile var. Bu ailelerden ikisinin nikah töreni saat on ikide, ikisinin nikah töreni on ikide. O zaman dördünün nikah töreni ne olur? Saat yirmide olmaz mı? Olur. Deniz ve Fırat ailelerinin nikah törenleri cumartesi, pazar günlerinde farklı saatlerde yapılmıştır. Yazayım. Farklı bir renkle yazayım bu kez.
Nereden yazalım? Şurada farklı bir renkle yazayım. Bakın Deniz ve Fırat aileleri cumartesi pazar günlerinde ama farklı saatlerde. Şöyle yazsam hiçbir sıkıntı olmaz. Deniz ailesini buraya, Fırat ailesini buraya. Şöyle bir ok çekeyim. Yerleri değişebilir mi? Değişebilir. Hangi gün olduğu kesin değil. Bu gitti. Ceyhan ailesinin nikah töreni Bilgin ailesinin nikah töreninin olduğu günden daha önceki bir günde yapılmıştır. Burasını geçtim. Eren ailesinin nikah töreni cuma günü saat on ikide yapılmıştır. Eren'i de burada yazdık mı? O zaman burası boş. Bu da gitti. <clears throat> Ailelerden hangisi gitti? Eren ailesi gitti. Deniz ailesi gitti. Fırat ailesi gitti. Elimizde ne kaldı? Aksu, Bilgin, Ceyhan ailesi kaldı. Yani salı, çarşamba, perşembe. Saatler belli mi? Şimdi gençler bakın arkadaşlar. Eren ailesi cuma günü on ikide. O zaman bir tane on iki gitti değil mi? Elimde kaldı bir tane on ikide yapılan bir nikah töreni. Deniz'le Fırat ailelerinden bunlar cumartesiyle pazar yaptı mı? Farklı saatlerde. Biri on ikide, biri yirmide. Ama on ikiden on ikide yapanlardan biri var değil mi kesinlikle? Deniz ailesinden veya Fırat ailesinden biri kesinlikle on ikide yapıyor mu? Evet. O zaman on iki de bitti. Yani salı yirmi, çarşamba yirmi, perşembe yirmi. Bu üç gündeki nikah töreni de kesinlikle akşam saat yirmide yapılmıştır. Bu kadar. Ceyhan ailesinin nikah töreni Bilgin ailesinin nikah töreninin olduğu günden daha önceki bir günde yapılacaktır. Yani adam şöyle diyor değil mi? Ceyhan ailesi Bilgin ailesinden önce yapılacaktır. O zaman biz Aksu ailesini de böyle yapabilir miyiz? Bak şimdi Aksu ailesini buraya yazdım. Ceyhan ailesini buraya yazdım. Bilgin ailesini de buraya yazdım. Ceyhan Bilgin ailesinden önce yapılı, yapılmış mı? Bu bilgi kesin. Ama çarşamba da olabilir, salı günü de olabilir değil mi? Yani hangi günü bize söylemiyor. Şu seçenekte şu ikisinin, şurayı sileyim, bura kafa karıştırmasın. Bu ikisi kendi arasında yer değiştirebilir. Kesin olan ne? Ceyhan ailesinin Bilgin ailesinden önce yaptığı ama Aksu'yla Ceyhan ailesinin hangi gün yaptığı belli değil. Yani salı Aksu da olabilir, Ceyhan da olabilir. Çarşamba Aksu da olabilir, Ceyhan da olabilir. Şura kafayı karıştırmasın. Ceyhan ailesinin nikah töreni Bilgin ailesinin nikah töreninin olduğu günden daha önceki bir günde. Bak daha önceki demesi illa salı olduğu anlamına gelmez kesinlikle. Çarşamba da olabilir. Bilgin kesinlikle perşembedir. Ceyhan ailesi çarşamba da olabilir, salı da olabilir. Çok uzatmayayım. yetmiş sekizinci soruda diyor ki aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Salı günü saat on ikide salon boş mudur? Doğru. Çarşamba günü saat yirmide salon doludur. Kesinlikle doğru. Perşembe günü saat yirmide salon boştur. İmkansız. Bilgin ailesi vardır. Şuraya yazayım seçeneği. yetmiş sekizinci sorunun cevabı Ceyhan.
Bakın ne dedim? Salı, çarşamba, perşembe bütün nikah törenleri yirmide yapılmıştır. yetmiş dokuzuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? yetmiş dokuzda diyor ki Aksu ailesinin A seçeneğinde nikah töreni saat on ikide yapılacaktır. Aksu ailesi hayır, yirmide yapılacaktır. Ceyhan ailesinin nikah töreni salı günü yapılacaktır. Kesinlikle doğru değildir. Çarşamba da yapılabilir. Aksu ailesinin nikah töreni Bilgin ailesinin nikah töreninin yapılacağı günden daha sonraki bir günde, hayır, daha önceki bir günde yapılmış değil mi? Aksu'nun nikah töreni Bilgin'den önce yapılmış. Bu da yanlış. Bilgin ailesinin nikah töreni Eren ailesinin nikah töreninin yapılacağı günden daha önceki bir günde yapılmıştır. Bilgin ailesinin nikah töreni Eren'den önce yapılmış mı? Yapılmış. Doğru bir bilgi. Cevabı Denizli. yetmiş dokuz. Geldik sekseninci soruya. Son soru. Şöyle bir soru vermiş. Demiş ki bir. Soruları görüyorsunuzdur umarım. bir Aksu, iki Bilgin demiş. üçe de arkadaşlar Ceyhan ailesi demiş. Nikah töreni salı günü yapılacak aileler yukarıdakilerden hangisi olabilir? Salı günü Aksu ailesi olabilir mi? Olabilir. Bir de Ceyhan ailesi olabilirdi değil mi? Yani bir ve üçüncü aileler olabilir. Bu da soruda C seçeneğidir. yetmiş sekiz Ceyhan, yetmiş dokuz Denizli, seksen Ceyhan arkadaşlar. Bunu da burada bitirdik. Umarım faydalı olmuştur. iki bin sekiz D G S sözel mantık sorularında görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.